Alp nöbeti ve sancak devir teslim töreniyim. Tarihin, inancın ve kadim medeniyetlerin izlerinin harmanlandığı sonsuz ve zengin bir kültür mozaiği. Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı'nın yaşadığı İznik'teki inanç mabetleriyim. Ulu Cami'deki muhteşem hat sanatı, Yeşil Külliye'deki eşsiz çini ve seramiklerim. Hüzünle huzurun bir arada hissedildiği Muradiye Külliyesiyim. Somuncu Baba'nın fırını, Aşık Yunus'un şiirleri ve Üftade Hazretlerinin tekkesiyim. Zengin mermer taş işçiliğiyle Yıldırım Bayezid Camii'yim. Birinci Murad'ın duasının Hüdavendigar Camii'nde yankılanan sesiyim. Selçuklu ve Osmanlı'nın en nadide eserlerinin bulunduğu Türk İslam Eserleri Müzesi'yim. Adeta bir görsel şölen olan Panorama 1326 Fetih Müzesi, ziyaretçilerini zaman yolculuğuna çıkaran Kent Müzesi, çağdaş müzecilik anlayışıyla restore edilen Zindan Kapı, Bursa'ya yapılan göçleri anlatan Göç Tarihi Müzesi, Türk İslam kültürünün önemli değerlerini anlatan Vakıf Kültürü Müzesi ve dillere destan efsanelerle çağları aşan Karagöz ve Hacivat'ın şehriyim. Gecesi ve gündüzü ayrı güzel olan şehrin kalbindeki tarihi belediye binasıyım. Cumalı Kızık'taki yaşayan kültür mirası ve tarihin gastronomiyle buluştuğu bir lezzet şehriyim. Ben, tarihi dokusu ile bir zaman yolculuğu olan Hanlar Bölgesi ve İpek Yolu'nun Avrupa'ya açılan Anadolu'daki son kapısı Kapalı Çarşı'yım. Usta ellerde üretilen İznik çinisi, Irgandı Köprüsü'ndeki ustaların emekle ürettiği sayısız sanat eseri ve ateşe meydan okuyan çelikten de keskin Bursa bıçağı. Merinos Atatürk Kültür Merkezi'ndeki Senfoni Orkestrası, Tayyare Kültür Merkezi'ndeki gösteri sanatları, halk oyunlarının en neşelisi, cesur ve gözü pek Kılıç Kalkan ekibi ve Osmanlı'dan miras Mehteranım. Ben Bursa'yım. Geçmişten geleceğe tarihin kalbi, mimarinin en güzel örnekleri, kültürün ve sanatın merkezi, Türk dünyasının el iziyim. Ben Bursa'yım. Türk dünyası kültür başkentiyim.
Tesisleri 240 kişilik portatif çelik tribün. Geldiniz. Teklif sayısı 3. Sayfa 20.
Allah'tan 3 teklif gelmiş ha.
İlk sırada teklif veren firma Butem Mimarlık, Mühendislik, İnşaat, Taahhüt, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi.
Teklif bedeli 710.000 Türk Lirası. 710.000 Türk Lirası. Geçici teminat tutarı 22.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 6.6.2022. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler, geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası, diğer belge kapsamında Yanbis müteahhitlik yetki belgesi numarası beyan edilmiştir. İkinci sırada teklif veren firma Ayhan Koparan. Teklif bedeli 715.500 Türk Lirası. Bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler. Geçici teminat mektubu dışındaki teminatlar bölümünde Bursa Büyükşehir Belediyesi tarifi sayısı 21.500 lira tutarında. Diğer belge kapsamında sicil tasdiknamesi, Esnaf Sanatkarlar Odası belgesi beyan edilmiştir. Üçüncü sırada teklif veren firma Seyfullah Altay.
Teklif bedeli 713.000 Türk Lirası. 713.000 Türk Lirası. Geçici teminat tutarı 22.000 Türk Lirası. Geçerlilik tarihi 30.05.2022. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kurucular ile yöneticilere ait bilgiler, geçici teminat numarasının ayırt edici numarası, diğer belge kapsamında oda sicil tasdiknamesi, Esnaf Sanatkarlar Odası belgesi beyan edilmiştir. Katıldığınız için teşekkür ederiz. İhalemiz ikinci oturumla devam edecektir. Bildirimleri EKAP'tan takip edebilirsiniz.
Ben Bursa'yım. Türk dünyası kültür başkentiyim. Uludağ'ın eteklerinde ve her şeyin başladığı yerdeyim. Asya'dan Avrupa'ya, Doğu'nun ve Batı'nın birleştiği kadim kültürlerin merkezinde, gönül coğrafyasının, Anadolu'nun kalbindeyim. Ben Bursa'yım. Bir medeniyet zenginliğiyim. Anadolu Selçuklu ve Osmanlı Devleti'nin başkenti, yaşayan ruhuyum. Osman Gazi Türbesi'ndeki Alp nöbeti ve sancak devir teslim töreniyim. Tarihin, inancın ve kadim medeniyetlerin izlerinin harmanlandığı sonsuz ve zengin bir kültür mozaiğiyim. Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı'nın yaşadığı İznik'teki inanç mabetleriyim. Ulu Cami'deki muhteşem hat sanatı, Yeşil Külliye'deki eşsiz çini ve seramiklerim. Hüzünle huzurun bir arada hissedildiği Muradiye Külliyesiyim. Somuncu Baba'nın fırını, Aşık Yunus'un şiirleri ve Üftade Hazretlerinin tekkesiyim.
Zengin mermer taş işçiliğiyle Yıldırım Bayezid Camii'yim. 1. Murad'ın duasının Hüdavendigar Camii'nde yankılanan sesiyim. Selçuklu ve Osmanlı'nın en nadide eserlerinin bulunduğu Türk İslam Eserleri Müzesi'yim. Adeta bir görsel şölen olan Panorama 1326 Fetih Müzesi, ziyaretçilerini zaman yolculuğuna çıkaran Kent Müzesi, çağdaş müzecilik anlayışıyla restore edilen Zindan Kapı, Bursa'ya yapılan göçleri anlatan Göç Tarihi Müzesi, Türk İslam kültürünün önemli değerlerini anlatan Vakıf Kültürü Müzesi ve dillere destan efsanelerle çağları aşan Karagöz ve Hacivat'ın şehriyim. Gecesi ve gündüzü ayrı güzel olan şehrin kalbindeki tarihi belediye binasıyım. Cumalı Kızık'taki yaşayan kültür mirası ve tarihin gastronomiyle buluştuğu bir lezzet şehriyim. Ben, tarihi dokusu ile bir zaman yolculuğu olan Hanlar Bölgesi ve İpek Yolu'nun Avrupa'ya açılan Anadolu'daki son kapısı Kapalı Çarşı'yım. Usta ellerde üretilen İznik Çinisi, Irgandı Köprüsü'ndeki ustaların emekle ürettiği sayısız sanat eseri ve ateşe meydan okuyan çelikten de keskin Bursa bıçağıyım. Merinos Atatürk Kültür Merkezi'ndeki Senfoni Orkestrası, Tayyare Kültür Merkezi'ndeki gösteri sanatları, halk oyunlarının en neşelisi, cesur ve gözü pek Kılıç Kalkan ekibi ve Osmanlı'dan miras Mehteran'ım. Ben Bursa'yım. Geçmişten geleceğe tarihin kalbi, mimarinin en güzel örnekleri, kültürün ve sanatın merkezi, Türk dünyasının el iziyim. Ben Bursa'yım. Türk dünyası kültür başkentiyim.